وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا ف۪يهَا رَوَاسِيَ. Ve yeryüzünü döşedik. Bismillah. Ve yeryüzünü insanların maslahatı için döşedik Allah diyor. Sadece insanların değil, insanların, cinlerin yaratılmış olan mahlukların maslahatına biz döşedik Allah diyor. Döşedik. وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ. Ve dağları çiviledik. Dünyanın dengesini sağla, sağlamak için. Allah dilerse dağ, yani dağsız bile bunun hakimiyetini sağlar ama hikmeti gereği dağları da yaratmıştır. وَالْجِبَالَ اَوْتَادَ. Dağları çiviledik Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. وَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. Göze görünen min kulli zevcin ve enbetna fiha min kulli zevcin behic. Göze hoş gelen en güzel bitkiler biz yarattık Allah diyor. En güzel bitkiler, en güzel laleler, çiçekler. İlkbahar geldiği zaman türlü türlü çiçekler, türlü türlü meyveler, türlü türlü sebzeler değil mi gelir ilkbaharda? Ve enbetna fiha. İşte bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin ve iradesini gösteriyor. Haydi bakalım ey kafirler. Hadi yaratın bakalım siz. Bir sineğin kanadını bile yaratamazsınız Allah diyor. Meydan okuyor Kur'an-ı Kerim'de. La yahluku zubaba. Hatta o sinek var ya, onlardan bir şey alsa onu geri alamazlar diyor Allah Tebareke ve Teala. La ilahe illallah. İşte ve enbetna fiha min kulli zevcin behic. Gözde hoş görülen ne gibi güzellikler varsa Allah Celle Celaluhu bunları yaratmıştır buyuruyor. Tebsireten ve zikra li kulli abdin munib. Allah'a yönelen herkese hatırlatmak için. Herkese. Likulli abdin munib. Allah'ın emir ve yasaklarına yönelen herkese bir hatırlatmadır bu. Evet. Düşün ya. Şu dağların nasıl dikildiğini. Düşün. Vel cibale evtâda. Şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın nasıl direksiz bir şekilde inşa ettiğini. Değil mi? Aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzelerin tat verdiğini, işte bu neyi gösteriyor? Bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor. Ey insanlar! Nasıl olup da bunları görmenize rağmen kulluğunuzu benden başkasını yaparsınız diyor Allah.
Sizi yaratan ben değil miyim? Yaşatan ben değil miyim? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Ağaç yapmaz mıydım? Bela ya Rabbi yaparsın. O zaman efela ta'qilun, efela tu'minun, efela tubsirun. Akıl etmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? İman etmez misiniz? Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا. Allahu Ekber. Gökten mübarek bir su indirdik Allah diyor. Abilerim, Allah Celle Celaluhu şu suyu bizden kesse ölürüz. Çünkü her şey sudan yarattı Allah. Her şey. Mübareke mübarek bir su. Bu suyla işte hayat oluyor. Bitkiler yeşeriyor. وَأَنْزَلْنَا وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنْبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. Bakın bu suyla hasat edilen tahıl bahçeleri ürettik Allah diyor. Bu suyla. Allah suyu kesse ölürüz. İşte devletler şu an ne yapıyor? İşte barajlar şudur budur. Yağmur yağdığı zaman o işte birikiyor. Ondan sonra arıtma yoluyla bize aktarıyor. Ya su kesilirse ne olur? İşte hasat edilen tahıl bahçeleri e, ürettik Allah diyor. Buğday, darı, ne diğerleri. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا. Bakınız. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَصِيبٌ. Tal'un nadid. Nadid. La ilahe illallah. Uzun hurma ağaçları böyle tomurcuk tomurcuk hurmalar yarattık Allah diyor. Tal'un nadid, tomurcuk. Böyle bir hurma ağacına baktığın zaman böyle dallardan böyle üzüm böyle sarkmış. Sübhanallah, ne güzel Allah yaratmış. İşte bunları yaratan biziz. İbret alın demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Yüce Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerden bahsediyor. Bu nimetleri veren biziz. Bu nimetleri nasıl görmemezlikten gelirsiniz? Veyahut da görmenize rağmen kulluğunuzu ne diye başka ilahlara yaparsınız? Sizi ben yarattım, o zaman ibadete hakkıyla layık olan benim Allah diyor. Ya abilerim, her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Şimdi değiştirmişler. Her şey para için. Paran varsa adamsın. Değil mi? Maalesef. Maalesef.
İşte Rabbim Tebareke ve Teala burada bunları bize bildiriyor. Dünya kısadır. Hayat kısadır. İnnemel hayatü dünya lehvun ve le'b diyor Allah. Bismillah. Ya yardım. İnnemel hayatü dünya lehvun ve le'b diyor Allah. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir Allah diyor. Kaç sene dünyada yaşayacağız? seksen mi? Bunun kırkı yatmakla geçiyor değil mi? Ne kaldı? kırk. Hesaplanmış. Her gün sekiz saat çalışsan kırktan gene yirmi sene gidiyor. Ne kaldı? yirmi. Daha nerede gezmemiz, nerede çoluk çocuğumuzu ayırdığı, ayırmış olduğumuz zamanımız. Bunları da kaldırdığı zaman insanın hayatı birkaç seneden ibarettir. Ondan dolayı Hasan el Basri diyor ki hayatül insan bid'u sinin. İnsanın hayatı birkaç seneden ibarettir. Ondan ya Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, mücrimler işte kalktıkları zaman mahşerde yemin ederler, feryat ederler. Hani diyor ya
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ
kıyamet kopacak o zaman.
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ.
Kıyamet kopacağı zaman mücrimler, kafirler, firavunlar, nemrutlar, Allah'a tekebbür edenler yemin ederler. Derler ki
مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَٰلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ.
biz berzah yani kabir hayatı ve dünya hayatımız birkaç saatten ibarettir diyor. Neden? Çünkü inkar ediyorlardı. Kânû yu'fekûn. Yüz çeviriyor, çeviriyorlardı. Dolayısıyla insanın hayatı kısadır. Madem ki hayattaysak en güzel bir şekilde bu günlerimizi değerlendirelim. Rizkan lil ibad. İşte bu.